Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Justin Sun'ın göz bebeği olan iki projeyi BitTorrent ve Tron'u inceleyeceğiz arkadaşlar. BitTorrent Coin merkezi olmayan dosya paylaşım protokolünü kripto paralarla birleştirerek iki bin on dokuzun başlarında Tron Binance ortaklığıyla duyuruldu ve Torrent Coin satışı başlatıldı. Kısaca B T T token dijital para birimi olarak içerik oluşturucuların kitleleriyle bağlantı kurmasına aracılık ediyor. Daha hızlı dosya paylaşımı için kullanılabiliyor ve B T T tokenlar BitTorrent programı üzerinden yerleşik cüzdanda saklanabiliyor dostlar. BitTorrent'in mevcutta yüz milyondan fazla aylık kullanıcısı bulunuyor. Toplamda ise BitTorrent protokolü bir milyardan fazla kullanıcısı ile dünyadaki en büyük merkezi olmayan protokol olarak değerlendiriliyor. Protokol BitTorrent şirketinin tarafından geliştirildi ve çeşitli uygulama biçimleri arasında uTorrent gibi popüler olanları da bulunuyor dostlar. CoinMarketCap'teki sıralamasına bakalım. Detaylı bir şekilde inceleyelim. Aşağı doğru iniyoruz BitTorrent'i bulmak için. BitTorrent şu anda sıfır nokta sıfır sıfır on ikilerden işlem görüyor arkadaşlar. yirmi dört saatlik hacmi üç yüz yirmi milyon dolar. Arzı ise bir trilyon B T T'ye yakın arkadaşlar. Total supply ile arzı birbirine eşit durumda gözüküyor. Fiyat grafiğine baktığımızda iki bin on dokuzun Mayıs ayında sıfır nokta sıfır sıfır on yedilere iki bin yirmi bir yılında bir atak yaparak aynı fiyata geldiğini görebiliyoruz dostlar. Justin Sun bildiğiniz üzere BitTorrent'i iki bin on dokuz ya da on sekizin sonlarına doğru yüklü miktarlarda paralar ödeyerek satın almıştı. Ve BitTorrent'in altyapısını kullanarak B T T token oluşturup projelerinde ve BitTorrent'in altyapısını kullanmayı hedefledi. Milyarlarca kullanıcısı olan bir platformun coin'inin değersiz olabileceği düşünülemez dostlar. elli yedinci sırada olduğunu ve ilk yüz arasında olduğunu zaten görebiliyoruz. Arkasında Justin Sun'un olması ve BitTorrent'in çok büyük bir platform olması bunlara etken. Hangi marketlerde yer alıyor? Hemen bir bakalım. Binance'da, O K X'te, Upbit'te, Türk borsası Paribu'da, Bithumb'da, Huobi Global'de ve bu tarz güzel ve hacimli borsalarda yer alıyor. Fiyatlanma potansiyeli oldukça yüksek borsalar. Proje ile ilgili daha fazla detay isteyen arkadaşlar olursa temel analizini çıkartmalarını şiddetle tavsiye ederim. Projenin internet sitesi, white paper'ları, roadmap'ları hepsini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu projeye yatırım yaptıysanız veya yatırım yapmayı düşünüyorsanız. İnternet sitesine tıkladığınızda zaten önünüze açılacaktır. Bu internet sitesini detaylı şekilde inceleyip yol haritalarına bakabilirsiniz dostlar.
Şimdi CoinMarketCap'imize geri dönelim. Bu projenin teknik analizini inceledikten sonra Tron'u inceleyeceğiz arkadaşlar. Tron da bir Justin Sun projesi ve Justin Sun'ın en iyi projelerinden biri. Hatta en iyi projelerinden biri değil, en iyi projesi. BitTorrent'in teknik analizine hemen bir göz gezdirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık üç sıfır beş civarlarından çift sıfır ikilere kadar on dokuz nokta buçuğa kadar çıkmış. Yani biz bunu iki olarak bile sayabiliriz. Çünkü ikiyi görmüş burada, bir fitil atmış ikiye doğru. sıfır nokta üç sıfır beşten sıfır nokta çift sıfır ikiye kadar çıkmış dostlar. Ve bunu sadece iki günde yapmış. iki günde tamı tamına dört x. Yükseliş mumunun kademeli şekilde olmayışı, içinin boş olduğunu görebiliyorsunuz dostlar. İçinin boş olması hemen zaten bir düşüşe sebebiyet vermiş. Düşüşe sebebiyet verdikten sonra sanırım projenin fiyatlanma potansiyelini anlayabilenler buralardan alımlarını ve satımlarını yapmışlar ve buralarda bir süre takılmış. Boş bir yükselişin boş da bir düşüşü olmuş ve buradaki sıfır nokta çift sıfır on buçuğa bir destek oluşturmuş arkadaşlar. Bu desteğimizi bir kere denemiş, iki kere denemiş, üçüncü kez denemiş, dördüncü kez denemiş ve kırmayı başaramamış. Destek noktamız güzel ve sağlam bir şekilde çalışıyor. Destekten sekip tekrardan yukarı yönlü bir hareketine başlamış. Aynı burada olduğu gibi. Buradaki çanak formasyonumuzda tekrardan yukarı doğru bir yükseliş trendine girmiş ve çanağımızı oluşturmuş. Tepe noktaya değdikten sonra, yani on dokuz nokta beş yüze değdikten sonra tekrardan aşağı doğru bizim güçlü desteğimiz sıfır nokta çift sıfır bire doğru inmiş arkadaşlar. Çarptıktan sonra buradan bir tepki almış ve tekrardan yukarı doğru hareketlenme başlamış ve burada tekrardan bir tepe oluşturmasını bekliyoruz aynı seviyeye. Buradan bir tepki görür mü onu bilemiyoruz. Kırabilir mi? Kırma ihtimali de var piyasanın durumuna göre. Eğer ki olası bir düşüş gelirse buradaki desteğimizi kırar, aşağı doğru inmeye devam ederse burada herhangi bir destek noktasının olmadığını görüyorsunuz arkadaşlar. İçi boş bir yükseliş, içi boş bir sonu, e, düşüş ile sonuçlanır. Eğer bu desteği kırarsa buralarda herhangi bir desteğe çarpmayabilir dostlar ve bunun sonucunda da sıfır nokta üç sıfır beşe kadar düşer. Umuyoruz ki her şey olumlu gider, piyasa güzel gider. Buradaki desteğimizden aldığı tepkiyle yoluna devam edip buradaki direncimize on dokuz beş yüze çarpar. Alış hedefimiz aldığınız zaman unutmanız yönünde. Boğaya kadar unutmanız. Çok uzun süreli değil. Eğer boğayı erken yaşarsak erken satacağız. Geç yaşarsak geç satacağız gibi düşünebilirsiniz. Alıp boğaya kadar unutup bir sentler civarında satmak olur arkadaşlar. Çünkü boğada BitTorrent'in bir sentleri görebileceğine inanıyorum ben. Sizlerin bu grafiği takip edebilmesi için ve alım ve satım noktalarını, destek ve dirençlerini kontrol edebilmeniz için TradingView hesabımda canlı olarak yayınlayacağım. Sizler de TradingView hesabımdan canlı olarak takip edebilirsiniz. TradingView hesabım ve diğer sosyal medya hesaplarımın linkleri her videomun açıklamalar ve yorumlar kısmında mevcuttur. Şimdi ise geçelim Tron'u incelemeye.
Tron ağı bildiğiniz üzere arkadaşlar en yaygın kullanılan ağlardan biri ve en avantajlısıdır. O yüzden Tron'un geleceği parlaktır arkadaşlar. En iyi yirmi beş coin arasında olduğunu görebiliyoruz. Tron gerçekten değerli bir coin'dir ve altyapısıyla diğer coin'lere örnek olacak bir coin'dir dostlar. Tron ağını kullanarak yapılan transferlerde yok denecek kadar az transfer ücretleri veya sıfıra yakın transfer ücretleri vardır arkadaşlar. O yüzden Tron ağını birçok coin kullanıyor ve birçok amaçla kullanıyorlar. Güncel olarak baktığımızda sıfır nokta sıfır kırk beşlerden kırk altılardan işlem gördüğünü görüyoruz arkadaşlar. Yaklaşık üç nokta dört milyar dolar bir market cap değerine, yirmi dört saatlik volümü trilyonları gösteriyor. Burada bir hata olabilir dostlar, bunu düzeltirler. Şu an için buraya bakmamanızı tavsiye ediyorum. Hangi marketlerde yer alıyor hemen bir bakalım. Hu, en çok hacmi Huobi'de görüyormuş arkadaşlar. Huobi Global, Binance, O K X, Upbit, M X C, Bithumb ve güzel borsalarda yer alıyor. Bunun gibi yüzlerce borsada yer alıyor dostlar bu Tron. Tron'un iki bin on yedideki E T H seviyesine hemen bir bakalım arkadaşlar. Tüm zamanların en yüksek değeri Ocak ayında, iki bin on sekizin Ocak ayında sıfır nokta otuzlara çıkmış arkadaşlar. Şu anda ise sıfır nokta sıfır dört buçuklarda alınıp boğada satılabilecek coinler arasında bu da BitTorrent gibi yerini alıyor arkadaşlar. Bu coinleri uzun süreli bekletebilirseniz, uzun süreliden kastım tekrardan hatırlatıyorum, boğanın zirvesinde satmaktır arkadaşlar. Yoksa ben alayım beş sene bekleyeyim, boğa gelsin gitsin, boğa gelsin yine gitsin, ayı gelsin boğa gitsin, boğa gelsin ayı gitsin gibi bir şey düşünürseniz alır, kazanırsınız kaybedersiniz, kazanırsınız kaybedersiniz. Paranın ne olduğunu anlamazsınız bile. O yüzden ayıda toplanıp boğada satılır arkadaşlar. Şu anda ayı piyasasında değiliz. Ufak ufak yatırımlarınızı yapabilir ve boğaya girersek boğanın zirvesinde satarsınız, yine çok iyi karlar elde edebilirsiniz dostlar. O yüzden bu coin'in sıfır nokta otuz değil de sıfır nokta on beşlere çok rahat çıkabileceğini, yani boğanın girişinde bile olsak çok rahat çıkabileceğini düşünüyorum. Bu coin'e yatırım yaptığımızda minimum hedefimizin on ve on beş sent arasında olması gerekiyor dostlar. Şimdi Tron'un teknik analizine bir bakalım. Ona da kısa bir göz gezdirelim. Sizler için önceden çizdim ben bu grafiği. Hazırladım videonun uzamaması için. üç adet destek noktamız, beş adet ise direnç noktamız mevcut arkadaşlar. Destek noktalarımız ilk olarak sıfır nokta sıfır kırk beşte, sıfır nokta sıfır kırk üçte ve sıfır nokta sıfır otuz altı buçukta destek noktalarımız mevcut. Burada gördüğünüz gibi bir alçalan üçgen formasyonu oluşmuş durumda. Bu formasyonun dışına attığı varsayıyorum.
Yeni çıkmış ve kendini onaylama aşamasında onayladı varsayabiliriz bunu. Yönümüz yukarı doğru, yani formasyon boyutumuzun hedefi şu an için sıfır nokta sıfır elli dört olarak gözüküyor. Yukarı doğru hareketinde, aşağı doğru hareketinde ise sıfır nokta sıfır otuz altı buçuk olarak gözüküyor formasyon hedefimiz. Tron yoluna devam edebilir. Eğer e, dışına çıkıp bir iki mumla daha onaylarsa ilk hedef olan sıfır nokta sıfır kırk sekiz direncini kırıp ondan sonra sıfır nokta sıfır elli dört direncine gelmesi olacaktır. Burada bir süre takılabilir. Buradan sonra yoluna tekrardan eski tepesine sıfır nokta sıfır altmış üç seviyesine geri çıkacağını ümit ediyoruz arkadaşlar. altmış üç direncini de kırdıktan sonra yoluna devam eder. Artık onları on ve on beş sent arasını beklemeye geçebiliriz. Bu işler sabır işidir arkadaşlar. Alıp hemen iki gün sonra bu seviyeye gelmeye de bilir. Altcoin'lerin hacmi ile ilgili, B T C dominansı ile ilgili bu coin'in on sentlere gelebilmesi biraz zaman alabilir. O yüzden bir coin'e yatırım yaparken bütçenizi ve zamanınızı iyi ayarlayın dostlar. Çizmiş olduğum bu grafiği de yine sizler için TradingView hesabımda paylaşıyorum arkadaşlar canlı olarak. Oradan takip edebilirsiniz. Destek ve dirençlerine bakabilirsiniz. Alım ve satım noktalarınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar.